Zeynep şimdi topla e, kuleleri vuracak. Hadi vur bakalım. Olmaz. <laughs> Yanlış attın. Git topu getir. Topu getir. Top çok uzağa gitti. Gel şimdi kulelere at hadi. Vur. A bir vurdu. A iki vurdu. A üç vurdu. Şimdi git geriye git, tekrar gel vur. Yuvarlat gelsin, yuvarla. Yuvarla topu. Dur bir dakika. Şimdi yuvarlat hadi bakalım. Hadi yuvarla. Hızlı hızlı yuvarla gelsin. Böyle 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 yuvarla. Yuvarla gelsin. Oo, vurdu. Bir tane daha vurdu.
Hadi.
Bir tane daha vurdu topla. Top nereye gitti?
Mother.
Ah. Bir daha at. Oo, oo, ey, üçünü de vurdu lan. Bir daha, bir daha dik, bir daha dik. Bir daha dik kuleleri. Dik, dik, dik. Topla vurma. Topla vurma. Bir dik ondan sonra. Tamam. Şimdi bir buraya. Buraya gel. Bırak oraya, yanına koy. Ha, yanına koy. Buraya gel. Buradan at topu. Yuvarlat, vur. Hadi yuvarlat, vur. Hadi vur. Böyle, böyle, böyle. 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 Aa! Sen nasıl vurdun? Bir daha dik, bir daha dik. Bir daha dik onları. Dur. Bir daha dik ondan sonra. Tamam hadi bir daha dik. Hadi şimdi at, sen at. Hadi at. Böyle at. Git koş getir, koş getir. Koş getir hadi. Hadi. Aa vurdu onu. Aa onu da vurdu. Bir daha yap. Bir daha yap. Bir daha yap. Üçünü de yap, tamam mı? Üçüne de. Aa bir daha vurdu. Git ileride at. İleride at. Şimdi burada değil. Geriye git biraz. Daha geriye git.
Ben de burada. 주의, 주의, 주의.
Aa kuleler düştü tekrar. Aa kızdı Zeynep. Sen kızdın mı?
아, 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 아,
Bize bay bay yap o zaman.
Baba.
Bay bay. Aferin.